Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika. Heh, bugün e, birazcık sahte para aldım. Arkadaşlar şimdi saymaya geçtik. Ay telefon gitti. Şöyle ayarlayayım. E, saymaya geçeceğiz şimdi. Sayma bayağı zor olacak. Türk lirası hariç. iki yüz eurolardan başlayacağız. Yani iki yüz euro. Hmm. iki yüz euro. Bir dakika ben bir sayayım geleyim. Evet arkadaşlar saydık. Yani saydım, burada toplam yetmiş tane iki yüz, iki yüz euro var. Şimdi yetmiş çarpı iki yüz diyoruz. on dört bin yapıyor. Evet. on dört bin euro var. Ama bunlar iki yüz euro olduğu için çarpı iki yüz daha yapacağız. What? Ha iki yüz seksen bin. Yo. yirmi sekiz bin mi? Bu arada milyon olabilir. Bir dakika. Kaç sıfır var? dört, beş sıfır var. Evet arkadaşlar. Ee, iki milyon sekiz yüz bin oldu. Yani iki yüz euro olduğu için çarpı iki yüz yaptık. Burada iki milyon sekiz yüz bin euro var. Türk lirası kaç? Çarpı otuz yedi diyoruz. Ah, o ne? What? yüz üç bin alt, yüz üç milyon altı yüz bin lira. Çok fazla, yüz üç milyon altı yüz bin lira var burada. Türk lirası olarak. Tamam şimdi dolarları sayalım. Yine sayıp geleyim. Saydık. elli tane elli dolardan var. Şimdi ben bir şey alayım. Kağıda yazayım şeyleri toplam. Evet arkadaşlar bir tane kağıt alıp geldik. yüz üç milyon otuz altı bindi. Ay yüz üç milyon altı yüz bindi. Şimdi dolarları saydık. elli dolardı, elli, elli dolardan elli tane. elli çarpı elli yapıyoruz. iki bin beş yüz. Bu sadece bir dolarıydı. Çarpı elli daha yapıyoruz. yüz yirmi beş bin dolar var burada arkadaşlar. yüz yirmi beş bin dolar. yüz yirmi beş bin dolarım oldu. yüz yirmi beş bin dolarım oldu. Fakat şimdi bunu ne yapacağız? yüz yirmi beş bin doları Türk lirasına çevireceğiz. Hmm. Yani çarpı otuz altı. otuz altı yani.
Evet. dört milyon beş yüz bin mi? Evet. dört milyon beş yüz bin. Burada Türk lirası olarak dört milyon beş yüz bin dolar var. Nerede yerde paralı. Neyse. Türk lirası. Ben bir sayıp geleyim. Arkadaşlar e, Türk liralarını da, liralarını da saydım. Burada da elli tane yüz Türk lirası var. Şimdi orada dört milyon beş yüz bin vardı değil mi? Vardı evet. Onları <laughs> niye yazmıyorsam. Neyse. elli çarpı yüz diyoruz direkt. Bunda da beş bin T L. Burada beş bin Türk lirası var. beş bin Türk lirası. Bunların hepsini toplayacağız şimdi. yüz üç milyon altı yüz bin. Tamam. Artı dört milyon beş yüz bin. Artı beş bin. Arkadaşlar toplam milyarlar var sanırım. yüz sekiz milyon yüz beş bin sanırım. Bakalım. yüz sekiz milyon yüz beş bin mi diye kontrol edelim bir. Ee, e, yüz, yüz sekiz milyon yüz beş bin sanırım. Evet sanırım. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sayı var. O zaman yüz sekiz milyon yüz beş bin Türk lirası var. Türk lirası var. Burada tam tamına yüz sekiz milyon yüz beş bin Türk lirası var. Bayağı fazla. Gerçekten bayağı fazla. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.